Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz, seni hakkıyla bilmeyen, seni idrak etmeyen ve sana isyan halinde olanlardan eyleme bizleri. Bir an olsun bizi zulmeden nefislerden kılma. Bizi bizlere bırakma. Nefsimizin ve ihtirasımızın esiri eyleme bizleri. İlahi Ya Rab, bize ferahlık ver, işimizi kolaylaştır, bize güç, kuvvet ver Allah'ım. Annemizi, babamızı, eşimizi, evlatlarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, dostlarımızı, sevdiklerimizi, sevenlerimizi ve bütün müminlere affeyle. Rahmetini onların üzerinden eksik eyleme. Bizden dua bekleyenleri de mağfiret eyle Allah'ım. Sen kendisiyle huzur bulacağımız eşler yarattın. Onları cennetinle ödüllendir Allah'ım. Yuvamızın bereketi olan yavrularımızı sen bahşettin. Onları bize, milletimize ve ümmete hayırlı evlatlar eyle. Senin sevginle büyüt. Habibinin yolundan ayırma Allah'ım. Kazalardan, belalardan, her türlü dertten ve şerden muhafaza eyle. Neslimizi sana layık kul, Resulüne layık ümmet eyle Allah'ım. Bekar kardeşlerimize kendileriyle huzur bulacakları salih ve saliha eşler nasip eyle Allah'ım. Gençlerimizi senden başka koruyacak yok Allah'ım. Onları sana isyandan koru. Sevgini gönüllerine kazıyıver. Senden uzaklaştıracak şeylere bağımlılıktan, kötü alışkanlıklardan muhafaza buyur. Allah'ım, sen insanları farklı coğrafyalarda, farklı renklerde yarattın. Onlara farklı diller öğrettin. Tanışalım diye kabilelere ve kavimlere ayırdın. Biz ise bunu unuttuk, ayrıştık, bölündük, parçalandık. Bizleri yek vücut kıl Allah'ım. Ayrılığa düşüp gücünü yitirenlerden eyleme Rabbimiz. Müminleri sen kardeş kıldın. Biz ise kardeşlik hukukuna riayet edemedik. Feraset, basiret, insaf ve adalet nasip eyle bizlere Allah'ım. Bizi günahta ısrar edenlerden eyleme. Bizi bize bırakma. Bize rahmetini ve merhametini gönder. Gönder ki bu ateş sönsün. Rabbimiz, gözlerimiz kurudu, kalbimiz karardı. Kalbimize merhamet ver. İçimizdeki kini, nefreti ve düşmanlıkları söküp alıver Allah'ım. Sen merhamet edensin, bağışlayansın. Bize acı Allah'ım. Kılınan namazlar, yapılan dualar hürmetine bizi tevhid sancağı altında vahdete erenlerden eyle.
Bize ülfet ver, kalplerimizi birleştir, karanlıklardan aydınlığa çıkar Allah'ım. Kafirlerin fitne ve fesatlarından muhafaza eyle bizleri. Sen bize yetersin Allah'ım. Senden başka mabut tanımadık. Sana tevekkül ettik. Hak dediğine yöneldik. Batıldan uzak durmaya çalıştık. Tevhid yolundan saptırma bizleri Allah'ım. Kesrette vahdeti yaşat. Gönül aynamız kir tutmasın. Bedenlerimizde sıhhat ve afiyet daim olsun Allah'ım. Allah'ım, gözyaşı yalnızca senin aşkından dolayı dökülsün. Hicret sadece sana davet için olsun. Yardım edecek sensin, kadir olan sensin. Dünyadaki mazlumlara, mağdurlara, horlanmışlara, kıtlık içinde yaşayanlara, biçarelere imdat eyle Allah'ım. Allah'ım, bize dünyayı ıslah ve imar etme gücü nasip eyle. Bunlara gücümüz yetmiyorsa hiç olmazsa kalbimizle buğz edenlerden eyle bizleri. Yüzümüz yok huzuruna çıkmaya Allah'ım. Biliyoruz sen kaldıramayacağımız yükü bize yüklemezsin. Bize güç ver, takat ver Allah'ım. Biz kardeşlerimizle dertleşemedik, konuşamadık ve uzlaşamadık. Biz senin arzının genişliğini idrak edemedik. Dünyayı kendimize de başkalarına da dar ettik. Korkular ürettik. Bu korkularımızla ahiretlerimizi bozduk. Kardeşliğimizi unuttuk ve paylaşım kavgasına girdik. Hakkı ve hukuku hakim kılamadık ya Rab. Emanet ettiğin dünyayı koruyamadık. Onu hoyratça yaktık, yıktık, kirlettik. Bağışla bizleri Allah'ım. Bizi koru Allah'ım. Hepimize akıl, iman ve vicdan ver Allah'ım. Seni sevince yüceldik. Sana bağlandıkça özgürleştik. Sana kulluk ederek zenginleştik. İtaat edince huzura erdik. Allah'ım ne olursun yolundan ayırma bizleri. Bizi zaaflarının, hırslarının peşinden giden bir nefisle imtihan etme ne olursun. Bütün günahlarımızla ve mahcubiyetimizle sana yöneliyoruz ve itiraf ediyoruz ki biz yapamadık ya Rab, ahdimizi tutamadık ya Rab, sana verdiğimiz söze sadakat gösteremedik. Bizi yeniden sana yönlendir Allah'ım. Rabbimiz, biz seni yeterince zikredemedik. Umudumuzu diri tutamadık. Takatimiz kalmadı, sabrımız tükendi. Ya Rab, sen bize güç ver ki umudumuzu koruyalım. Rabbimiz, bize yardım et, bizi muzaffer eyle.
Allah'ım, bizim için iyi olan şeyleri bizlerden esirgeme. Bizim için kötü olan her şeyden bizleri koruyuver. Bizleri hidayet yolundan ve inayetinden lütfen ayırma Allah'ım. Bize feraset, basiret, cesaret ver. Korkularımızı, korktuklarımızı bizlerden alıver. Malımıza, canımıza, iffetimize kastedenlere karşı bizlere yardım eyle. Rabbimiz, bizi sana çok şükreden, seni çok zikreden, sana itaat eden, sana çokça yönelenlerden eyle. Duamızı kabul eyle Allah'ım. Kalbimizden şefkati, dilimizden şükrü azaltma Allah'ım. Kalbimizdeki kötü duyguları ve dilimizdeki kötü sözleri bizlerden uzak eyle Allah'ım. Rabbimiz, hayatlarımız hızla akıp geçti. Çevremizi kuşatan nimetler nefsimize güzel geldi. Dünyanın ihtişamı başımızı döndürdü. Mal ve makam sevgisinden, hırsından sana sığınıyoruz. Şeytanın hilelerine kapılmaktan kurtar bizleri. Nefislerimiz vesvese vermesin ne olur Allah'ım. Dünyanın imtihan olduğunu unutanlardan eyleme. Kalbimizi dinin üzere sabit kadem eyle Allah'ım. Ayaklarımızı kaydırma Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesini ihya ederek şefaatine mazhar olanlardan eyle Allah'ım. Bizleri bu dünyada izinden, ahirette nurlu yüzünden bir an olsun ayırma Allah'ım. Sevip razı olduğun kullarının arasına bizleri de dahil eyle Allah'ım. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.